Ali Bey büyük ihtimal aile mahkemesine başvuracaktır.
Niçin?
İşte Mehmetcan'ın yurt dışına çıkmaması için tedbir koyduracak anne. Pasaport dairesinde bugün uzun uzadıya anlattılar işte.
Ay anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ben bu memleketin işlerini. Baba işsiz. Çocuk onun yüzünden hastanelere düşüyor. Öte yandan annenin gül gibi mesleği var. Üstelik çocuğu yurt dışında en iyi şekilde yetiştirecek. Neymiş efendim? Baba çocuğu göremeyecekmiş falan filan. Ay çok lazımdı yani ha. Görmesin efendim. Görmesin. Sanki ne oluyor o koca kazulet çocuğu görünce?
Bir dakika dur Nur. O kadar basit değil. Yangına körükle gitme lütfen.
Neyse. Efendim özetle Ali Bey ve avukatıyla aile mahkemesinde bir kez daha karşı karşıya geleceğiz.
Mehmetcan da mı çıkacak mahkemeye?
Gerekebilir. Tabii hakimin takdirine bağlı.
En iyisi siz hepiniz mahkemede yatıp kalkın.
Haklı dedem. Mehmetcan daha kaç defa çıkacak mahkemeye ya?
Gerektiği kadar çıkacak.
Babacığım. Sağ ol.
Al bakalım. Ay. Sen anneni aldırma. Yani biliyorum kolay değil. Ben hiç beceremiyorum ama bu İngiltere mevzu. Buna kendin karar vermelisin.
Biliyorum baba. Biliyorum. Da öyle işte ha deyince karar verilmiyor ki, o kadar kolay değil.
O zaman şu soruyu sor kendine. Buradaki her şeyi arkanda bırakabilecek misin? İş arkadaşlarını, çevreni, bu şehri, Ali'yi.
Zor soruyorsun baba. Çok zor soruyorsun. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Ne yaparsın kızım? Kız babaları böyledir. Hep en zorunu sorar.
Ya yapma sen yine de. Kıyma bana, <laughs> sorma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.